Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPhone'da bildirim gizleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Bunun için öncelikle cep telefonunuzun ayarlar kısmından bildirimler bölümüne gidin. Bildirimlerin kilit ekranda nasıl görüntülenmesini istediğinizi seçiyorsunuz. Yalnızca bildirim sayısını görüntüleme. Buradan sayıya dokunabilirsiniz. Yani bildirimler görünmeyecek. Sadece kaç tane bildirim geleceği e, görüntülenebilecektir. Onun dışında tek tek gizlemek istiyorsanız ve hiçbir şekilde görünsün istemiyorsanız yine cihazınızın ayarlar bölümündeki uygulamalar kısmına gelin. Örnek veriyorum, mesajlar bölümüne tıkladığınızda ya da e, herhangi bir şekilde WhatsApp mesela, WhatsApp'ın bildirimlerini gizlemek için bu kısma gelip e, bildirim gizle seçeneği bastığınızda ya da gösterme seçeneğine kolaylıkla istediğiniz uygulama için ise bildirimi gizleyebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.